Merhaba gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu serinin bitmesi için birkaç e, soru videosu atıp daha sonra da seriyi bitireceğiz. İlk sorumuz ekrandaki gibi. Hemen sorumuza bakalım. Bu cümle öğelerinin dizilişi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor, değil mi? Hemen bakıyorum. Önce şuna değinelim. İlk yapmam gereken neydi? Yüklem, daha sonra özne, daha sonra neyi buluyorduk? Nesne. Bunları bulduktan sonra dolaylı tümleç ya da zar tümleç sorularını sorabilirdim, değil mi? Kime, kimde, neyden ya da nasıl, ne zaman gibi soruları sorup dolaylı tümleç veya da zar tümleç olduğunu bulabilirdim. Gelelim ilk bulmamız gereken öğeye. Cümleyi okuyup öğeyi bulalım. Bu bilinçli terk ediş özgürlüğün en ağır bedeli olan yalnızlığı göze alabilme cesaretini simgeler. Derken simgeler burada bizim yüklemimiz değil mi? Simgelemek bir fiil. R'de geniş zaman ekini almış diyebiliriz. Hemen öznenin sorusunu soruyorum. Simgeleyen kim? Simgeleyen ne? Ee, bu bilinçli terk ediş değil mi? Bu bilinçli terk ediş bizim öznemiz. Bu bilinçli terk ediş, şimdi neyi, kimi sorusunu soruyorum. Bu da nesneyi buldurmaya yönelik değil mi? Neyi, kimi simgeler? Özgürlüğün en ağır bedeli olan yalnızlığı göze alabilme cesaretini simgeler diyor. Burada bizim nesnemiz değil mi? Belirtili mi, belirtisiz mi? Cesaretini dediği için cesareti burada onun cesaret dediğimizde birincisi iyelik, ikincisi de belirtme olur. O yüzden belirtili nesne diyoruz. Cevabımız bulduk. Belirtili nesnenin bu kadar uzun olmasının sebebi isnat grubu olması. Hemen o isnat grubuna bakalım. Farklı bir renk alalım. Mavi olsun. Şimdi özgürlüğün, özgürlük, özgürlüğün bedeli derken burada bir isim tamlaması oluşturduk mu? Evet. En ağır bedel derken burada da bir sıfat tamlaması var mı? Evet. Burada en bir zarf mı? Evet. Burada biz e, isnat grubu mudur? Evet. Bedeli olan derken burada olmak, etmek, önceki bedeli olmak bağlanmış mı? Evet. Anen burada nedir? Bir sıfat fiildir değil mi? Sıfat fiildir. E, olan yalnızlığı dediği için, özgürlüğün en ağır bedeli olan yalnızlık dediği için bundan öncesini tamamen sıfat olarak kabul edip bunda yalnızlığı isim olarak almış. Daha sonra yalnızlığı, bu yalnızlığı göze alabilme derken burada da tekrar Daha önceki gruba bağlamış diyoruz. Göze alabilme. Alabilme derken burada ben mameyi gördüm. Neydi? Bir isim fiil ekiydi değil mi? Bunu ayırmıştık. Bunu da ayırmıştık diyorum. Bir de ses olaylarına bakalım bu paragrafta değil mi? Sadece cümlenin öğelerine bakıp geçmeyelim. Ses olayları var mı bakalım hemen. Bu bilinçli terk ediş. Terk edişte bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılmış. Bak yazım kuralı. Etmek ediş şekline geldiği için buradaki T D'ye dönmüş bir yumuşama var. Özgürlük derken bir K'nin G'ye dönüş, yumuşak G'ye dönüşümü var. En ağır bedeli olan yalnızlık. Burada yalnızın kökü yalından yalınız olduğu için buradaki I'da bir düşme var değil mi? Tekrarlıklık K G'ye dönüştüğü için bir yumuşama var diyebiliriz. Ses olaylarında bu şekilde. Evet, burada da ses olaylarına baktıktan sonra bir de sözcüklerin yapılarına bakalım. Değil mi hemen? Bu burada basit bir kelimedir. Bilinç ve bilinçli derken burada türemiş bir kelimedir. Terk ediş birleşik bir kelimedir değil mi? Terk etmek bu birleşik eylem. Yardımcı eylemle kurulmuş bir şey var. Özgür ve özgürlük derken burada bir yapım eki, özgürlüğün derken bir çekim eki almış, bir türemiş kelimedir. En burada basit bir kelimedir. Ağır basit bir kelimedir. Bedel, bedeli derken burada bir e, onun bedeli dersek buradaki iyiliktir. O zaman bu da bir basittir kelimedir. Olmaktan olan olmuş. An en neydi? Sıfat fiil ekiydi. Sıfat fiil eki alan her şey e, türemişti değil mi? Yani fiilimsi alan her şey türemişti. Yalından yalnızlık olmuş. Yine lıklık ekini gördüm. Yine bir türemiş kelime. Göz, göze alabilme birleşmiş bir, deyimleşmiş bir kelimeydi değil mi? E, cesaret burada yine basit bir kelime. Simge isim, simgelemek fiil olduğu için yine bir türemiş kelimedir diyebiliriz. Sözcük türlerine baktığımızda bu tek başına kullanılsaydı bir zamirdi ama bu bilinç dediği için burada nedir? Sıfattır.
En ağır bedeli dediği için en ağır, ağır bedel, en ağır bedel derken buradaki en zarf, ağır sıfattır, bedel isimdir. Özgürlüğün bedeli derken de burada bir isim tamlaması oluşturulmuştur diyebiliriz. Böyle tek soru üzerinde birden fazla alıştırma yaparsanız konulara hakimiyetiniz gelişebilir diyorum. Yani tamamını yapmasanız olur. Birkaç kelime gördünüz. A bu sıfat tamlaması, A bu zamir, A bu böyle çekimlenmiş, A bu türemiş, A bu birleşik isim diye dikkat ederseniz yazım kuralları ve dil bilgisinde soru kaçırma imkanınız kalmaz. Diğer soruya gelelim. Diğer soruda bir yazım yanlışı sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde alçıl sözcüğün yazımında bir yanlışlık verilmiştir? Aşağıda birleşik kelimelerin yazımıyla ilgili ayrımı bitişik mi konusunda bir ayrım var. Bunun için hatırlaman gereken iki konu var. Ses olayı var mı? Ee, diğeri de anlam kayması var mı? Bu iki ana başlık altında inceleriz ama ayrıntılarımız da vardır. Alt üstün yazımı gibi, iç dışın yazımı gibi, baş kelimesinin yazımı gibi. Bunlar da ayrıntıdır. Daha önceki videolarda anlattım. Oraya gidebilirsin. Ama genel olarak dikkat etmen gereken ses olayı var mı? Anlam kayması var mı? Tamam. Hemen bakalım. Olayın iç yüzünü öğrenmeden kimseyi suçlamaman gerektiğini söylemiştim. İç yüzü derken burada iç ve yüz kelimesine oluşuyor. Buradaki yüz anlam olarak e, hala yüzü mü temsil ediyor? Hayır. Olayın farklı bir boyutunu kastediyor değil mi burada? Burada bir anlam kayması olduğu için bitişik yazılması önemli. Anlam kayması varsa neymiş? Bitişik yazıyormuşuz. Ses olayı varsa ne yazıyor? Ne yapıyormuşuz? Bitişik yazıyormuşuz. Hemen baktım. İkinci seçeneği, şehrin batısındaki yasa dışı yapılaşma yetkililer tarafından durduruldu. Yasa dışı derken burada aklıma hemen kuralın gelmesi lazım. İç dış kelimeleri her zaman ayrı yazılır diyorum. C seçeneğinde ne diyor? Arkadaşının yanı başında sessizce oturup onun sakinleşmesini bekledi. Şimdi yanı ve baş kelimelerinde yazım hakkında birkaç kuralımız var. Yan kelimesiyle ilgili biz şunları biliyoruz. Hatta diğerlerini de yazalım. Alt, üst, yan, ön, art, iç ve dış kelimeleri, bu kelimeleri gördüğünde ve bitişik kelimelerin ilki bu kelimelerden oluşuyorsa bunları her zaman ayrı yazman gerekir. Tamam. Bu yüzden yanı başı kelimesi kalıplaşmış bir kelime de olmadığı için onun ayrı yazılması gerekir. O yüzden cevabımız Ceyhan. Diğerlerine bakalım. Ee, sanatçının bu olağanüstü eseri müzayedede rekor fiyata alıcı buldu. Olağanüstü diyor değil mi? Burada altı üstüyle bilmen gereken iki şey var. İlkinde olmadığı sürece ikinci kelimede olduğunda. Bu alt üst kelimeleri somut yer bildirirse ayrı yazılır. Ayrı yazılır. Tamam. Olağanüstü burada bir somut yer bildirmediği için e, bitişik yazılıyor. Doğru. Diğerine bakalım. Toplantıya geç kalmamak için yemeği ayaküstü atıştırıp gitti. Gerçek bir yer bildirmediği için, somut bir yer bildirmediği için bu da bitişik yazılıyor. Bu da doğru diyebiliriz. Evet, genel tekrarımızda bu şekilde sorular üzerinden. Diğer videoda görüşürüz. Buraya kadar dinlediysen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.